Çiçekli yeni bir günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 22 Temmuz 2025. Çiçeklerimin son genel durumunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada arkadaşlar ben pentasların farklı renklerini buldum ve bulmuşken kaçırmak istemedim. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Fuşya'ya bakar mısınız? Muhteşem. Yine lila öyle arkadaşlar. Yine pembenin farklı bir tonu. Bu tondan bende var arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 ay önce almıştım. Fakat yine geldiğini görünce dayanamadım. Şöyle yine koyu kırmızı bir mandovilla aldım arkadaşlar. Kırmızı mandovillam vardı. Şöyle onda da yaklaşık bir ay önce almıştım. Fakat bunun tonu bir tık daha açık. Koyusunu görünce yine dayanamadım. O bayağı boylanmaya başladı. Gördüğünüz gibi şöyle yükseliyoruz. Yine aldık. Biz çiçek severler böyle dayanamıyoruz arkadaşlar. Bu da yaklaşık 2 ay önce almış olduğum mandovillam arkadaşlar. O bayağı bir büyüdü artık. O büyük bir mandovilla olma yolunda ilerliyor çok şükür. Şöyle arkadaşlar benim fark etmiş olduğum bir şey var. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şimdi evet Nisan, Mayıs, Haziran birçok çiçek türlerini yoğun çiçekli bir şekilde alabiliyoruz, bakabiliyoruz. Tohumdan yetişenler, hazır alıp ektiklerimiz hepsi yoğun çiçekli bir şekilde bizlere çok güzel bir görsel sunuyorlar. Fakat Temmuz ve Ağustos ayına girdiğimizde sıcaklardan dolayı çiçeklerimizde çiçeklenme sıkıntısı oluyor arkadaşlar. Çiçekler kendini koruma altına ve dinlenmeye alıyorlar. O yüzden Temmuz ve Ağustos ayının en yoğun çiçekli kalan çiçekleri arkadaşlar pentaslar. Pentaslar ve mandovillalar. Öyle söyleyeyim. Yani ben Temmuz'u da Ağustos'u da yoğun çiçekli geçirmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar kesinlikle pentas edinmenizi tavsiye ediyorum. Ben şahsen her ayımı yoğun çiçekli geçirmek istiyorum. Eminim sizler de öylesinizdir. Yani sizlere bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Şöyle pentas aynı zamanda çok bereketli bir çiçek arkadaşlar. Üstten geçen çiçeklerini alıyorsunuz. Bakın benim bu 2 aylık pentasım yaklaşık 2. ayda olmak üzere. Bakın geçenleri aldım, hep yeni filizler. Yine bakın pembede de öyle. Şöyle. Sizin çiçekleriniz ne durumda arkadaşlar? Bana da yazarsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa sizleri de kanalıma beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.